Ben Talay'la ne zaman girsem kaybediyordum bu oyunda.
Yo, öyle bir şey yok.
Kanka şimdi bu map'in ismi Core 707 ya. 707'nin anlamı ne?
Bence 750 kez map'i yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar. 750. olmuş.
Değil mi? Hep yanlış kodluyorlar map'i.
Bunu yapan adamlar mal çünkü, değil mi?
Oğlum bir şey diyeceğim. Mavi takımdaydık. Kırmızı takıma geçtik. Benim beynim yandı şu anda.
Benim de beynim yandı.
<laughs> Babamla biz neyiz şimdi?
Ay, Giorno Giovanna gördün mü hareketi?
Hayır.
Be.
Takım mısın?
Ay sen var ya ne yaptın?
Değil mi? Bak bir daha patladı bak.
Ah!
Oy. Kanka komik anlar değil de hani frag movie mi yapsak?
Profesyonel anlar. Beyler watch and learn bak.
Tala onu patlat. Sendeyiz.
Ben de değilsiniz oğlum.
Sen bende <laughs> değilsiniz. Adam Türkçesi bozuldu. Kanka yedik.
Yok yok.
Yemedik.
Değmen lazım ona yalnız, biliyorsun değil mi?
Oğlum niye siz dik mik kötü şeyler söylüyorsunuz?
Kanka abi anla ki.
Oo, bizim base'in içinden geçtiler şu an.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Anla ki anla ki.
Artık olur.
Ya sus. Konuşma.
Map kalmadı. Beyler salalım bir adamlar gol atsın.
Abi yok yok.
Hayır atmış. Kırabildiğimiz kadar kıracağız. Olay o.
Aynen oğlum. Bak Talha çözmüş oyunu.
Ha, hardcore challenge. Hardcore challenge değil mi?
Eyvallah. Adamları sabote ediyorum beyler.
Kanka!
Çıkardım. Son anda <laughs> çıkardım da kanka.
Kanka! Atmamız lazım. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Sen gelme ulan ayı.
Cristiano Ronaldo'nun falsosu gibiyim ha maşallah.
Değdim ona. Cristiano Ronaldinho.
Adam çarptı bana ya.
Kanka intikamın gol ile alınacak.
Ay çalımı gördün mü?
Bir tık şans gibi ama.
Oy gördün mü? Yok kanka.
<laughs> Talha uçuyor.
Adama çalım atmaya çalıştım. Yerin kırık olduğunu fark etmedim orada.
Kanka sıçtım.
Helal oğlum.
Helal be. Talha var ya oyuncusun oğlum.
Deyin ona. Helal.
Harikasın Talha.
Kendi yapıyor harikası Tala diyor ya bir de.
Oğlum, saldı kanka topu saldı.
<laughs> Sıkıntı. Ucundan.
Çözülür. Halledilir kanka.
Buna değdik aldık.
Ne yapıyorsun oğlum?
Helal. Tala çözdü. Tamamdır. Da gol yedik gibi hafiften.
Ben hayatımda bir kere bile gol yemedim.
2-1.
Az önceki <laughs> hariç.
Aga şimdi topun düştüğü boşluğa arabalar nasıl düşmüyor?
Çok güzel bir taktik. Ben onu düşündüm. İlk başta dodge'lamaya çalışmıştım.
Kanka bunlar hep termodinamik işte.
Ya ne yapıyorsun?
Pardon. <laughs> Pardon.
Gol.
Geri geri giderek attım.
Helal kanka.
Tamam dönmez buradan. O bu arada içeride tutamazsa.
Kanka of. G easy eforsuz.
6 saniye var beyler, hadi gol yemeyek hadi.
Yesek de bir şey olmuyor kanka oynama. Ama neyse 3-1 bitsin.
Kanka komik sayıda bitir. Kanka komik sayıda bitsin. Komik sayıda bitsin. Hadi komik sayı. Oley.
Bitirdim.
Ben niye hep saldırganım?
Sen hasta bir herifsin. Yani.
Tabii sen vahşi bir yaratıksın birader.
Baba puanlara bak. 895, 660, 154.
Oğlum karşı adamın sonuncusu 280 ve o adam kaybetti.
E yani.
Kanka olabilir. Yani ne de sen Talha'nın kalbini niye kırıyorsun ki şu anda?
Ben saldırganım ama.
Ben
Hayır ben saldırganım ki.
oha karşıda şeyin turnuva winner'ı var.
Onu nereden anlıyorsun? Ha.
<laughs> Nereden anlıyorum diye.
Evet.
Talha sattı birader.
Ya ben ne yaptım? Salak salak konuşma be.
Kanka şu topa dokunun artık, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ha.
Benim boostum yok, dolmasını bekliyorum.
<laughs> Çay verelim kanka.
Ne yapayım oğlum? Allah'ım inşallah uçarım diye mi uçmaya çalışayım? Allah Allah. Nasıl bir teşkilata denk geldik ben anlamadım ki.
Aga bunlarda bir tane adam var. Adam yoktan var olup gelip topa vuruyor.
Şansa atmışlar lan.
Yani <laughs> şans aynı. Map'in yarısı yok.
Oğlum ikisi de...
Şans atmış direkt.
Tamam işte oğlum, map'in yarısı olmadığı için şansa boşluğa düşmüş top.
Ya
Allah Allah. Lan.
girmedi.
Girdi. Calculated atar mısın?
Yalnız golü ben attım kanka.
Teşekkürler kanka. Oğlum o topa Talha dokundu, nasıl turuncu oluyor ya?
<laughs> Harbi çok garip oyun ya.
Oğlum adamın topa uçuşuna bak birader. Ben yıllardır oyun oynuyorum.
Allah katından gönderdi topu ya.
Daha hayatımda bir kere öyle topa değmedim şu oyunda lan.
Ne?
Kanka adam dibimden patlattı beni. Dibimden nasıl öyle bir momentum alabiliyor ya? Helal.
Fizikte her şey mümkün.
<laughs> Alakası yok bu arada.
İmkansız diye bir şey yoktur kardeşim. İmkansıza yakın vardır. Hazreti Mevlana.
Attentatör'le işbirliği yaptık resmen az önce. <laughs>
Sen Mevlana'yı savundun. Savunmadın.
Sağ kendilerini attılar lan.
Golü ben nasıl attım oğlum? Skor diye bana geldi.
<laughs>
Ben bizim base'de sohbet ediyorum sizle. Skor nasıl bana geldi?
Ben topa değmedim çünkü kanka.
Kol.
Sen niye küfür ediyorsun? Bir daha save'ledim. Bir daha save. Ya kanka.
Havadaydı. O top havadaydı. Yemin ederim havadaydı. Klibi var ya.
<laughs> Klibim var ya.
Patladı.
İşte onu.
Tuttum. Gönderdim.
Son anda değdim oğlum.
Helalsin.
Nasıl? Helal.
Çok iyisin Metala.
Bir tane daha patlatırsak aldık bu arada.
Baba direkt oraya atıyor bir de manyak herif. Kanka direkt ortaya. Direkt ortaya. <laughs> Falan niye küfür ediyor. Kanka. Delik var, delik var, delik var. Aldık.
Kolaydı.
Gol attık bir de.
MVP oldum yalnız, haberiniz olsun.
Show off verdi bana. İnan.
MVP oldum arkadaşlar.
Tala yine agresif.
<laughs> Agresif falan.
Büyücüler, büyücüler. Dilek iksiri. Büyücüler, büyücüler. Dilek iksiri. Büyücüler, büyücüler.